Dünyanın en büyük depremleri. Depremler, ülkemizin içinde yer aldığı genç oluşumlu kıtaların karakteristik özelliğidir. Geçmişten bu yana şiddetiyle ilk sıralarda yer alan depremleri hep birlikte inceleyelim. Şili bin dokuz yüz altmış. Şiddeti dokuz nokta beş. bin altı yüz elli beş kişinin hayatını kaybettiği dünyada bilinen en büyük depremdir. Deprem sırasında çıkan tsunami Hawaii, Filipinler ve Japonya'ya kadar ulaşmıştır. Deprem o kadar şiddetliydi ki bu ülkelerde toplam beş yüz elli milyon dolarlık hasar meydana getirmiştir. Alaska bin dokuz yüz altmış dört. Şiddeti dokuz nokta iki. üç dakika boyunca süren depremde ve sonrasında ortaya çıkan tsunami'de yüz yirmi sekiz kişi hayatını kaybetmiştir. Deprem çok şiddetli olsa da az kişinin hayatını kaybettiğini söyleyebiliriz. Sumatra, Endonezya iki bin dört. Şiddeti dokuz nokta bir. iki binli yıllarda oluşan bu deprem ve sonrasında oluşan tsunamiler çok şiddetli olmuştur. Dev dalgalar oluşmuş ve milyonlarca insan evlerini kaybetmiştir. Sendai, Japonya iki bin on bir. Şiddeti dokuz nokta sıfır. iki bin on bir yılında Japonya'da meydana gelen bu deprem ülkeye endüstriyel açıdan çok büyük zararlar vermiştir. on binden fazla insan hayatını kaybetmiştir. Kamçatka, Rusya bin dokuz yüz elli iki. Şiddeti dokuz nokta sıfır. Hawaii adasından çok büyük bir tsunami'ye neden olan deprem sadece altı ineğin hayatını kaybetmesiyle sonuçlanmıştır. En az can kaybıyla son bulan bu felaket listemizde yerini almıştır. Şili iki bin on. Şiddeti sekiz nokta sekiz. Yine büyük depremlerden biri Şili'de meydana gelmiştir. Deprem sonrası büyük bir tsunami ortaya çıkmış, beş yüz yirmi bir kişi hayatını kaybetmiştir. Zarar ise otuz milyon dolar civarındadır. Ekvator bin dokuz yüz altı. Şiddeti sekiz nokta sekiz. Ekvator depremi büyüklüğü kadar yarattığı tsunami de o derece şiddetli ve büyük. beş yüz ila bin beş yüz kişi arasında can kaybına sebep olduğu bilinmektedir.